Değerli kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz şu anda Balıkesir Gönen ilçesi Şehir Parkı'ndayız. Nereye gitti belli? Dallarda çok hızlı hareket eden bir sincap var şu anda. Şu anda sabahın erken saatleri olduğu için ve havada soğuk olduğu için parkta kimseler yok. Arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için zil sesini açabilirsiniz. Burası baya büyük bir park. Ben şu anda bulunduğum kısmını göstermeye çalışayım.
Karşıda bu yöreye ait hediyelik eşya satılan dükkanlar var. Ama erken saatler olduğu için birkaç tanesi açık sadece. Çok tatlı maşallah.
Sanki fotoğraf çekildiğini anlıyor. Hemen kafayı çeviriyor. Her zaman. Onlar filar. Üçgen filar. Bunlar gözlükleri. Bunlar kolyeler. Bileklikler. Bunlar böyle bileklikler. Orada bileklikler var.
Şunlar bileklikler mi?
Onlar hem bileklik hem halhal oluyor.
Ne, ne kadar güzel.
Aha, bunlar böyle kolyeler. Bunlar kolye böyle. Bunlar da yine aynı şekilde hem bileklik hem halhal. Şunlar kolyeler böyle.
Ay, bunlar çok güzel.
Hı hı.
Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Yapıyoruz. Yaptırıyoruz da.
Arkadaşlar burası iğne oyasıyla meşhur ve tüm hediyelik eşyalarında iğne oyası kullanılmış.
Onlar da magnet. Onlar da iğne oyası. Örtüleri var. Karşıda fular kolyeler. Bunlar da üçgen fular. Şunlar da kare başörtüler. Öbür taraftakiler namaz örtüsü.
Bunların fiyatları ne kadar? Şu tekli.
Onlar iki yüz.
Çok güzel.
Onların pamuklu olanları var. Şunlar pamuklu. Bunlar yüz lira bakın. Şunlar pamuklu da. İğne oyası yine. Onlar da fular kolyeler.
Gerçekten hepsi çok güzel. El emeği, göz nuru. E, yapanların ellerine sağlık. Hanımefendi kardeşimize de Rabbim bol e, satışlar ve hayırlı müşteriler versin.
Hediyelik mi? Bir şeyler bakıyoruz. Öyle. Hediyelik en ufak şey e, magnetimiz var. İlla kolyeler, namaz örtüleri, başörtüler, gözlükleri, çantalar.
Rengarenk çok güzel mevlüt örtüleri.
Yani aynen genelde. Sizlere de şöyle bir şey var. Araba varsa bir arabaya tak.
Yok, araba yok.
Bunlar da iğne oyasından yapılmış küpeler hep.
Bunlar da iğne oyası bakın. Bunlar da bileklik. Bunlar da el yapımı. Bunlar da miyoki bileklikler boncuktan. Kum boncuktan.
Bunlar ne kadar?
Bunlar otuz lira.
Gerçekten hepsi maşallah çok güzel.
Değişik modelleri var.
Taçlar var.
Ee, onlar bandana o da. Anahtarlık onlar da. Şöyle anahtarlıkların şunların asılı olanları da var şöyle. Şurada. Bunlar da anahtarlık.
Şunlar neymiş?
Onlar da hem saça hem boyuna filar olarak bir de kemer olarak da kullanılıyor. Bunlar da sırt çantası. Şöyle de var onlarda.
Şurada çok güzel bir çanta var.
Evet.
Sırt çantası çok güzel.
Evet. Onun bak burada önü kırmızı olanı da var. Değişik renkleri var bak şurada yukarıda. Hani daha mavisi var, moru var. O sarı, bu kırmızı. Değişik renkleri var. Onlar da telefonluk.
Bunlar da kokulu sabun. Güler yüzlü hanımefendi kardeşimize Rabbim bol kazançlar nasip etsin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.